Çünkü benim vücudumda çok böyle zor moraran ve günler sonra moraran bir yapım var.
Düşünüyorum. Hayat da aynı şeyi düşünüyor.
Evet, ben de ilk onu takılıyorum.
Ben sana öncesinde de söyledim.
Yani gerekiyor.
Bunu bu şekilde söyleme.
İki de arkadaş oraya gittik, eğlenmek istiyorduk. Sonrasında bize temas edilmemesi gerektiğini, elektroşok istemediğimizi biz açıkça belirttik zaten. Oyun alanına girdik. Oyun alanına girdikten sonra benim tek kalmamı istedi ve beni başka bir odaya gönderdi. Odaya gönderdikten sonra yanıma gelip beni yere sert bir şekilde indirip boğazımdan, ensemden, ağzımdan kapatıp sürekli bir yere indirme, yere yatırma, sırtıma elektroşok, ona bana dokunmaması gerektiğini, istemediğimi defalarca belirtmeme rağmen bunu yaptı. Sırtım çok fazla acıdı. Artık bir zamandan sonra onunla boğuşmaktan çok fazla yoruldum. Ne olduğunu zaten hiç anlamadım. Çünkü daha öncesinde korku evine gittiğimde görevler verilir, onları yerine getiririz diye düşünüyordum. Ama tam tersi sürekli bana bir temas ve sürekli bir yere indirme, ellerimi yuvarlak bir dairenin içine sokmamı istiyor. Oradan tekrar elektroşok veriyor ve ben artık yoruldum. Videonun bazı kısımları zaten silinmiş, onlar hiç yok. Anlatırken hala böyle kalbim çok fazla hızlı atıyor. Ne yapacağımı, ne tepki verebileceğimi asla bilemiyorum. Ya şu an hatırladığım zaman hala titriyorum. Karanlıkta hala kalamıyorum zaten. Ne olduğunu hiçbir şekilde anlayamadım. Neden bunları yaptığını da anlayamadım. Sadece hani artık bitmesini bekledim. Bir zamandan sonra zaten hani onu artık ittirip bana zarar verme deyip boğuşmayı bıraktım, bekledim. Bir süre bekledim. Sonrasında tekrar devam etti ve oyunun bitirilmesini ben istedim. Çünkü ona söyledim, hani kalbim çok fazla hızlı atıyor. Artık kalp krizi geçireceğim. Yeter. Bırak beni artık. Oyunu bitirmesini 3 defa söyledim. Sonrasında zaten oyunu bitirdi. Videonun son kısmında yine beni duvarın V kısmına sıkıştırıp orada yine boğazımı sıkıp ensemden tutup boğazımdan bu şekilde tutup yüzüme bakma, yüzüme bak, yüzüme bak diye defalarca söyledi. Orayı tamamen zaten silmişler. Orası hiç yok. Olayın sonrasında yaşadığımız şey zaten tamamen yine dehşet. Tehditler, biz yapmadık demeleri, videoları silmeye çalışmaları, bize vermemeye çalışmaları ve sonrasında yapılan şeyler. Yani kabusu yaşattılar bize. Sonrasında biz aşağı indiğimizde benim oyunu bitirdiğimi arkadaşlarım bilmiyorlarmış. Ben onlara anlattım çünkü onlar beni hiçbir şekilde duymuyorlar. Arkadaşlarım hiçbir şekilde zarar verilmemiş, onların yanına hiçbir şekilde gidilmemiş. Sadece bana yapılan bir kasıtlı bir şey var gibi. Hatta bazı insanların eski sevgilin olabilir mi gibi şeyler söylediler. Aşağı indik, oyunu benim bitirdiğimi söyledim. Boğazımı sıktığını söyledim. Orada arkadaşlarım tepki gösterdi ve videoyu görmek istedik. İlk başta bize videonun sorunlu olduğunu söyledi. Bir arkadaşım, kız kardeşim videonun silindiğini görüyor zaten. Gittiler. Tabii orada bir karmaşa oldu. Bir süre sonra geldi. Ve işte videoyu bize verdi. Bize temas istediğiniz gibi bir şey söylediler. Biz de ki temas istemediğimizi söyledik. Ufak temas, orta temas. Ama bunun orta teması olmadığı çok belliydi zaten. Videoyu izledikten sonra evet haklısınız, özür dileriz, bu orta temas değil gibi şeyler söylediler. Biz polis çağırmak istedik. Çünkü çözemedik orada durumu. Tabii hararetli de bir ortam oluştu. Polis gelmemesi için bize yalvardılar. Özür dilediler. Esnaflar girdi araya. Çok fazla insan geldi. Hepimizle ayrı ayrı konuştular.
Ona rağmen biz polis çağırdık ve görüştük, konuştuk, anlattık derdimizi. Sonrasında karşı tarafın ailesinden bazı insanlar bize saldırmaya çalıştılar. Kız kardeşi keza boğazını sıkmış ya da ağzından tutmuş, ne var bunda gibi alaycı bir tavırla konuştu. Çok zorladılar. Hiç değilse hani bir özür dileyebilirlerdi ailesi ama ailesi tam tersi saldırgan bir tavırda geldi. Bunu yapan şahsın kesinlikle bu davranışı sadistçe yaptığına eminim. Muhtemelen dışarıda çok fazla ciddiye alınmayan biri, o yüzden kalkıp sürekli orada benim borum öter gibi bir tavırla geldi bana. Çok fazla zorladı beni. Hani ilk temasta çıksaydı, daha fazla devam etmeseydi ben onu uyardıktan sonra bu durum buraya gelmezdi ama ona defalarca söyledim. Artık hani ben o sıra gerçekten ölmekten korktum. Bir zaman sonra dedim ki herhalde bu bir gerçek. Ben bir gerçeği yaşıyorum. O yüzden bu durum bu noktaya geldi ve ilk girdiğimizde zaten bana olan bakışları hoşuma gitmemişti ve arkadaşımı uyarmıştım. Bana olan bakışları hoşuma gitmedi diye. Bilmiyorum, videonun kısmında tamamını izlediğimizde göreceğiz. Aslında hissetmiştim sanki bir şeyler ama bu kadar büyük şeyler olacağını bilmiyordum ama şu an her gece yattığımda acaba orada biraz daha dursaydım başıma ne gelecekti diye düşünüyorum ya da karanlıkta duramıyorum. Ani hareketlerden korkuyorum. Yani benim hayatımı mahvetti gibi bir şey oldu aslında. İlk başta alındı, yani ifadeye alındı. Bizim de ben çıktıktan belki 15 dakika sonra o çıktı. İşletme kapandı, mühürlendi ama sonrasında biz bir denemek için bir arkadaşım işletmeyi aradı. Ve işletme bize kalkıp biz zaten bu şekilde popüler oluyoruz. 5 yıl öncesinde de yine böyle bir olay yaşadık. Bu bize daha çok popülerlik kattı. Daha çok gelenimiz gidenimiz oldu gibi söylemlerde bulundu. Bu daha çok zaten bizi şoka soktu. Biz bir süre sonra zaten açılırız. Bizim için problem olmaz. Biz 10 yıllık bir işletmeyiz. Çok uzun sürede kapalı kalmayız gibi söylemlerde bulundular. Hatta sürekli yazdılar. Biz size haber vereceğiz açıldığımız zaman gibi konuşuldu. Ben caydırıcı bir cezanın olmasını istiyorum. Ben bunun kararını tabii ki de veremem. Bunun kararını yargı verecek. Ama hiç değilse caydırıcı. Bunu ben şöyle düşünüyorum açıkçası. İleride belki bir başkasının canını çok fena yakacaktı. Çünkü burada, orada kameralar önünde bunu yapan bir insan ileride kimsenin görmediği bir yerde bir insana neler yapabilir diye düşünüyorum ben. O yüzden zaten bir başka insanın çok da ben evet bir zarar gördüm, evet psikolojim bozuk, evet orada darp edildim ama bir şekilde kurtuldum. Bir şekilde beni buldular. Bir şekilde yardımımı duydular ya da sonrasında yardım isteyebildim ama bir başka bir yerde bir insanın canı çok fena yanabilirdi. Ben bunu önlediğimi düşünüyorum. Belki de bir insanın canını kurtardım gibi geliyor bana açıkçası. O yüzden işte caydırıcı bir ceza alsın. Ben bunu istiyorum. Çok da fazla bir talebim yok.
Bana bakışlarını gördüm.
Bende bir şey yok ama şuralarımda.
Ne? Bana bakışlarını gördüm. Rahatsız oldum.
Rahatsız oldum.
Ona rağmen gittim gibi oluyor, anladın mı? Bile bile gitmişsin gibi oluyor.